Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iyi bir manifester'da olması gereken özellikleri anlatacağım. Ama başlamadan önce ne yapıyoruz? Bu tarz videoların devamını istiyorsak kanala abone olup bana destek olmayı unutmuyoruz. Şimdi bu hafta bir tane de özel kanala video yollayacağım. Güzel bir başarı hikayesi var. Bunu özel kanalda yayınlayacağım. Ee, üye olan arkadaşlar izleyebilirler. Ee, bu hafta tek video yapmak zorundayım çünkü taşınma aşamasındayım ve taşınma aşaması gerçekten benim için zorlu geçiyor. O yüzden videolara çok fazla vakit ayıramıyorum ve e, bu ara birazcık böyle karambolle de geldi. O yüzden elimden geldiğince her şeye yetişmeye çalışıyorum. Bir yandan biliyorsunuz ben zaten çok yoğun çalışıyorum. Üzerine bir de bu taşınma işlemleri vesaire eklendiğinde daha çok içinden çıkılmaz bir hale geldi. Zaten her yer birbirine girmiş durumda şu anda. Ama hemen ben o zaman e, çok uzatmadan konuya geçeyim. Şimdi iyi bir manifester'da olması gereken ilk özellik arkadaşlar, maalesef ve maalesef <laughs> yani bu çoğunuzun sahip olamadığı özelliklerden biri ama iyi bir manifester kesinlikle sabırlı bir insan olmalı arkadaşlar. Sabır bunun ilk şartı. Çünkü bu hani hep böyle e, güzel işte sözler de vardır. İşte sabreden ermiş muradına, sabreden derviş muradına ermiş. İşte e, sabırla bekleyin, sabırla bekleyen başarıya ulaşır falan filan gibi. Böyle bak bunlar aslında bu işte atasözleri vesaire boşa söylenmiyor. Sabrı, işte sabrın sonu selamettir falan gibi. Okay? Şimdi sabır e, gerçekten çok önemli ama bu sabrı tabii nasıl yaşamanız gerektiği de önemli. Şimdi sabrın tabii sabır nedir? Dışarı koşullardan etkilenmeden bir şeylere dayanıklılık gösterme sürecidir aslında. Sabır buna deniyor. Şimdi bunu, bu sabır sürecini biraz daha eğlenceli hale getirmemiz lazım tabii ki de. Şimdi ben, e, bu işte iyi manifesterlar, yani iyi manifesto eden insanlar, bilinçli ya da bilinçsiz bu arada hiç fark etmez. Kimi bunu manifesto ettiğini bilmeden bu şekilde yaşıyor ve çok güzel şeyler yapıyor. Şimdi bunun ilk şartı şu, mesela diyelim ki bir doktora gittiniz ve doktorla daha görüşmeden önce sizi bir bekleme odasına alıyorlar. İşte manifestonun da aslında bu işte yaratım, yani seçim sürecini ve karar sürecini tamamladıktan sonra bu bekleme bekleme odasında oturma süreciniz başlıyor. Şimdi bu bekleme odasını ne kadar keyifli hale getirirseniz o kadar hani huzurlu ve rahat geçer ve daha hızlı geçer. Anlamazsınız arada geçen zamanı. Ama bu bekleme odasını ne kadar kendinize zulüm haline getirirseniz zaman o kadar uzar ve beklemekten sıkılırsınız. Yani dediğim gibi doktora gidiyorsunuz ve bekleme, bekleme ofisinde sizi bekletiyorlar, doktorla görüşeceksiniz. Şimdi iki tür bekleme ofisi vereceğim. Bu üç D'de yaşadığınız hayatı renklendirmenizi anlatacak. Şimdi birincisinde tarihi geçmiş magazinler, etrafta hiçbir şey yok. Sıkıcı bir müzik açmışlar, artık hani hiç ilginiz olmayan Ve etrafta hiç hoşlanmadığınız şeyler var ve sürekli bu şeylere takılıp daha da çok sinir oluyorsunuz. Ve bu burada bek-, burada beklemek var. Bir de şöyle bir bekleme odası düşünün. İşte herkese özel ekranlar açmışlar. İşte kulaklıklarınızı takıyorsunuz. İstediğiniz müziği dinliyorsunuz. İstediğiniz şeyi izliyorsunuz. Çok böyle sizin keyfinize düşkünlük için sizin keyfinize göre tasarlanmış bir bekleme odasında bekliyorsunuz. Şimdi hangisinde beklemek daha keyifli gelir? Tabii ki de ikincisinde beklemek daha keyifli gelir. O yüzden diyorum üç D'yi keyifli hale getirmek istiyorsanız içinde yaşamayı öğrenin, içine karışmayı öğrenin, kendinizi sevmeyi öğrenin, kendinize iyi davranmayı öğrenin, kendinizde bir şeyler yapmayı öğrenin. İşte sabır aşaması burada işe giriyor. Evet, ben bir şey istiyorum, bir şeyi elde etmeye çalışacağım ve burada sabır devreye girecek ve ben sabredeceğim. Şimdi burada sabır konusunda zaten çok sabırsızsınız. Sabırsız olduğunu nasıl anlıyorsunuz mesela? Sabırsız olmaktan ben sabırsız mıyım değil miyim onu nereden anlayacağım diyorsunuz. Bir, sürekli üç D'yi kontrol edip bir şeylerin olup olmadığını kontrol etmeye çalışmak. Yani olmuş mu olmamış mı diye davranmak. İkincisi işte e, sürekli böyle teknikten tekniğe atlamak, şunu da yapmalıyım, bunu da yapmalıyım, onu da yapmalıyım bilmem ne falan demek. Sabırsız özellik insanların en büyük özellikleri. Üç, sabırsız özellikler, sabırsız insanlar maalesef aynı zamanda tembel insanlar da olur ve devamlı böyle işin kolayına kaçmak için yok ben oradan onu okudum, yok ben buradan bunu buldum, yok ben şöyle demiş, şu şöyle demiş, bak bu da böyle demiş gibi şeylerle vakitlerini harcayıp bu sabırsızlıklarını aslında tembellikleriyle birleştirip hem bunları uygulamaya geçirmeyip sadece işte yani daha doğrusu yapmamak için kendilerine bahane üretmek gibi işte ve işte olumlama yapmasak da oluyormuş. Bak bilmem kim öyle bir video çekmiş. Bak bilmem kim bir tane başarı videosu kaydetmiş. Böyle yapsak da oluyormuş gibi. Zaten şöyle bir şey var arkadaşlar. Manifest etmenin yolu bir, iki, üç değil. Bunu da şimdi bugün bir yorum okudum. Çok da güldüm açıkçası. Kendisini çok seviyorum. Buradan çok da öpüyorum. Ama çok güldüm. Çünkü hani e, yazdığı şeyle e, dediği şey arasında ve Neville'dan verdiği örnek arasında dağlar kadar fark var. Şimdi bir şöyle bir şey anlatayım. Efor, tabii bu sabır sürecinde efor, efor harcamayacağız. Evet, efor harcamayacağız ama efor harcamamak demek evde ben oturacağım, hayalini kuracağım, daha da dış dünyayla bağlantımı keseceğim gibi bir şey değildir arkadaşlar. Dış üç D ile bağlantınızı kesip kendinizi bir yere kapattığınız anda istediğiniz kadar hayal kurun. O imkanlar o kapının arkasında kalacak. O şeyin arkasında kalacak. Anladınız mı? O yüzden üç D'de birlikte yaşamak zorundasınız ki önünüze sizi oraya götürecek sonuçlara, detaylara erişin. O oraya doğru gidecek şeylere erişin. üç D'de üzerinize düşen bütün sorumlulukları yerine getirin ki O gitsin, çünkü o sorumluluklar aslında siz farkında değilsiniz ama sizi istediğiniz sonuca taşıyan sorumluluklar. Mesela atıyorum en ufağından o arkadaşıma da buradan şey yapayım. Üniversite kazanmak olsun. Öyle hayalinde e, tutup da ben çalışmayayım. Ben biliyorum bak bu kafaların nereden geldiğini çok iyi biliyorum. Çalışmak istemiyorsunuz. Zahmet etmek istemiyorsunuz. Zor geliyor. Bunun kolayına kaçmak istiyorsunuz. Ve bu manifest etmek çok kolayınıza geliyor. Ama şunu atlıyorsunuz. Manifest etmek yaşamın doğal bir olayıdır. Doğal sonuçtur. Öyle bir anda yaptığınızda olacak ya da böyle gözünüzü kapatıp açtığınızda yeni bir ortam yaratacak bir şey değildir. Doğal olması gerekiyor her şeyin. O yüzden sen üniversiteye gir, o üniversiteye girmek istiyorsan kafanda bir üniversiteyi belirlersin arkadaşım, tamam mı? Dersin ki ben buraya gireceğim. Ve o karar doğrultusunda yapacağın çalışmalar yaparsın. Ve emin ol kararını bir üniversite üzerine verdiğinde seni o üniversiteye doğru götürecek bütün adımları yaşarsın. Bütün o evreleri yaşamak zorunda kalırsın. Anladın mı? Bunun için daha fazla matematik çalışman gerekiyorsa daha fazla matematik çalışırsın. Yani eforsuz olan, eforlu olan kısmı bu değil. Ben buradan markete gitmek istediğimde kararımı markete gitmek olarak karar verdiğimde efor sarf etmek zorundayım. Kapıdan dışarı çıkmak zorundayım. Anladınız mı? Evde oturup da markete gideceğimin hayalini kurup da marketin burada yaratma imkanım yok. O kapıdan çıkıp o markete yürümek zorundayım. Siz de bir şey başarmak istiyorsanız bunun doğal olması gerekiyor ve bu sonuçları yaşamak zorundasınız. Nokta. Bunu da buradan niye söylüyorum biliyor musunuz? O kadar ısrarcısınız ki bazı konularında. Bilmem ne kim yabancı kanalında onu demiş, bunu demiş, şunu demiş. E böyleymiş. Nereden biliyorsun? Gördün mü gözünle? Hadi bakalım. Ben bizzat bu olayları yaşadım. Kendim deneyimledim ve ben farkındaysanız burada size gelip de ben şöyle yaptım, ben bunları yaptım, şunları yaptım, bunları yaptım diye anlatmıyorum. Neden biliyor musunuz? Bence inandırıcı değil çünkü. Ben de videoları istiyorum. Arkadaşlar işte üç günde bana mesaj attı. Tamam, ben bunu ben bunu gözümle görmediğim için inanmıyorum arkadaş. O yüzden ben size bunun özünü anlatıyorum ki kendiniz deneyin ve görün diye. Ve her anlatılan şeye de inanmayın. Anladınız mı? Ben de size buradan böyle uydururum, inanırsınız. Neyse. Şimdi bir manifestor'ın en önemli özelliği sabır dedikten sonra ikinci özelliğe geçeceğim. Zaten iki tane özelliğimiz var aslında perfect manifestor olmak için. İkinci özellik ise vurdum duymazlık arkadaşlar. Vurdum duymaz, duymaz insanlar genellikle dış olaylara çok tepki vermedikleri için, dış olaylardan çok etkilenmedikleri için genellikle istedikleri şeye doğru daha hızlı adım atarlar ve perfect manifester'larda vurdum duymazlık özelliği çok fazladır. Dış dünyada yaşayıp dış dünyadaki olaylardan, ya buradaki vurdum duymazlıktan kastım bu, eğer ki yanlış bir kelimesi kusura bakmayın. Ama dış dünyayla olan olayları hiçbir şekilde umursamazlar ya da kaleye almazlar. Bu da istedikleri sonuca daha hızlı gitmelerine sebebiyet olur.
O yüzden birincisi demek ki ben iyi bir manifestör olmak için ne yapmam gerekiyormuş? Birincisi çok sabırlı olmam gerekiyormuş. Sabır e, demek ya kendime eziyet değil, bu sabır sürecini kendime eğlenceli kılmam gerekiyormuş. İkinci ise birazcık vurduğum duymaz olmam gerekiyormuş. Yani dış dünyada ne oluyor, ne bitiyor beni çok etkilememesini öğrenmeye çalışıyorum. Çalışmam lazım gerekiyormuş ki iki, bu iki özelliği şey yapalım. Evet bak bazen hani ben bu kadar her şeyi bilmeme rağmen ben de patlıyorum bazen. İnsan kafası. On, ama önemli olan ne? Patladıktan sonra tekrardan yerine yerine gelebilmek, o aynı noktaya gelebilmek. Bunu da her zaman söylüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öpüyorum kocaman.